Nehir, otelin koridorunda adımlarını hızlandırırken kalbinin sesini bastıramıyordu. İçinde kıpır kıpır bir huzursuzluk vardı. Serdar'ın sadece kısa bir görüşme dediği bu buluşma, Nehir'in içinde çoktan bastırmaya çalıştığı eski şüpheleri yeniden su yüzüne çıkarmıştı. Kapıya yaklaşırken duraksadı, bir an için dönüp gitmeyi düşündü ama merakı ve içindeki o tarif edilemez his galip geldi. Elini kapıya attı, hafifçe araladı, gördüğü manzara karşısında nefesi kesildi. Serdar, odanın içinde Suzan'la baş başa oturuyordu. Göz göze geldikleri o an Nehir için zaman durdu. İçinde kopan fırtına, geçmişte defalarca susturduğu korkuları ve güvensizlikleri yeniden uyandırdı. Serdar hemen toparlandı, Nehir'in şaşkın bakışlarına karşılık vererek açıklama yapmaya başladı. Bu görüşmenin Suzan'a olan eski bir borçla ilgili olduğunu, tamamen formalite gereği gerçekleştiğini söyledi. Sözlerinde bir samimiyet vardı belki ama Nehir'in zihni çoktan kendi yargısını vermişti. Serdar'ın açıklamaları ne kadar mantıklı olursa olsun, Nehir'in içindeki güvensizlik kolay kolay dinmedi. Gördüğü şey sadece bir otel odasında yapılan bir konuşma mıydı, yoksa altında başka bir gerçek mi yatıyordu? Suzan'ın Serdar üzerindeki etkisini her zaman fark etmişti ve bu etkiyi küçümsemenin ne kadar büyük bir hata olduğunu şimdi daha iyi anlıyordu. Kendi kendine defalarca "Ya bu buluşma sandığım gibi masum değilse?" diye sormaya başladı. Bu olay Nehir'in kafasında soru işaretlerini çoğaltırken Serdar'a karşı olan duygularını da karmaşık hale getirdi. Ona duyduğu sevgiyle içinde büyüyen güvensizlik birbirine karışıyor, Nehir'in yüreğinde adeta bir savaş yaşanıyordu. Sonunda Serdar'dan bir süre uzak durmaya karar verdi. Araya mesafe koymak, belki de bu karmaşık duyguları netleştirmenin tek yoluydu.